Yeni bir ağır silah videosundan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Muhammed'le beraber ağır silah modunda George'u platlıyoruz. İnşallah güzel bir maç olur. Yine araya düştüm ben her zamanki gibi zaten. Burada bir şansım olmaz benim. Bir silah var mı silah?
Silah, bir akrep buldum. Adam yanımızda bize bakıyor.
D P atıyor. Silah yok beyler. sekiz x var karşıda. Alalım. Ama silah yok. Şurada ne var? Pompalı var. Alayım hemen pompalıyı.
Dikkat et.
Şu kask ikiyi alayım. Adamda D P vardı bu arada. Sıkıyor bana. Kit, kit al. Konuşamadım ben.
Aldım.
Şunun içine baktın mı? Ben şu çantayı alayım. Silah yok beyler. Çok pis sıkıştık şu anda biz. Pompalı var. Aha. Burada ne? M yetmiş dokuz mu? Aa, S on iki K ile M yetmiş dokuz.
Ge- e, S K S var bende, gel gel.
Bende de S on iki K var. M yetmiş dokuzda. O adam neredeydi? Gördünüz mü?
Gel dalalım.
Bir yerden sıkıyor ama dikkat et. D P'si var onun. Bak sıkıyor. Ha, içinden.
E, hangar içi gel gel gel.
Hangarın içinden.
Gel, canım çok az.
Şöyle bir. O canı nasıl? Kitin var mı?
Bastım az önce.
Tamam, geliyorum ben de S on iki K var. Adam içeride mi?
Evet, içeride içeride. Diğer taraftan gelsen arka kaçıyor.
Ha, gördüm. Şeyin tünelin üstünde. Tünel diyorum. Adını unuttum ya.
Öldürdüler.
Kaçıyordu orada.
Öldürdüler öldürdüler. Ee, adam geliyor.
Konteynerin üstünde. Gördüm. Oğlum demire çarpıyor. Bir adam daha geliyor. Pardon. Bir adam daha <laughs> geliyor.
Öldü öldü.
Bu arada canım falan yok abi. Bir can konusunda enerjim var.
Tamam, lootlara bakarız.
Aynen. Bakarız lootlara. Adam kalmadı değil mi? Aa, şurada biri yatıyor. Dur onu vurayım.
Bilmiyorum valla.
Tamam, çaldım o leşi. Oo, bunun elinde dört yüz altı S K S var. sekiz x, aha sekiz x kullanıyor mu? Ha, bende dört varmış, tamam. Gerek kalmadı. Ha, altı mı? Yani. beş yüze yakın izlendi videomuz.
Hala adam olabilir.
Bunun için size çok teşekkür ederim. Bir anda oyun kastı ne oldu benden dolayı. Aa, yelek. Ben onu alayım.
Hala adam olabilir.
Adamlar kayboldu. Niye Georgopol'a bu kadar az kişi atladı ki? İşaretini kaldırayım. Bu rütbeli arena falan benim pek bir bilgim yok. Muhammed çekemiyor da benim pek bir bilgim olmadığı için yani çekmedik. Ben dört x'i çıkarayım. Şöyle, bu niye çıkıyor abi? Buna gıcık oluyorum ben.
Burada biri var.
Bottur. Önceki videoda da, önceki ağır silah videosunda sesim pek düzgün çıkmamış. Mikrofon sesimi pek net alamamış. Bunun için çok özür dilerim. Yani inşallah kanalımız gelişirse mikrofon alacağım. Şu anda zaten çift ekrana geçtim. Çift monitör oynuyorum. Yani inşallah gelişirsek yapacağız. İleride webcam falan da gelecek. Güzel bir video olacak inşallah. Adam mı var?
Hı hı.
iki x, o iki x severim. Şu susturucu atayım mı otomatik S K S'yi? İster misin?
Olur.
Sevmiyorum ben. Susturucuyu S L R'de çok seviyorum. S L R'da. Buraya adam niye gelmedi? Kit gördüm bu arada.
Aldım. Atarım kitin yoksa.
Bakayım. dört kitim var, üç enerjim var, bir sağlık çantam var. on da sargı bezim var. Şu anda yani, yok, gerek yok.
Scope falan istiyor mu?
Şey, R P G ile kullanıyorum ya. M dörde bir iki x taktım. R P G'ye gerek kalmadı.
Tamam.
Bu arada Discord sunucumuz da var. YouTube'dan gelenlere yüzbaşı rütbesi veriyoruz. Gelmek isterseniz yorumlara bırakırım. Veya bu videonun altında da olur. Ona göre yani. Bunu alayım mı? Lazım olur.
Ee, mantar dolu. Önümüzdeki mantar dolu Eray.
Bu mantar mı dolu?
Şu dolu. Bakıyor bize pencereden.
Gördüm. Ne yapıyor lan bu?
Güzel.
R P G ile nasıl alamadım onu ben de anlamadım.
beş elli altın yoksa gel daha.
Yo, üç yüz on sekiz tane var.
Tamam.
Şunun orada bir R P G falan çıkmaz mı yanında?
Adam lootlamış burayı herhalde. Gidelim.
Hı, hı.
Bir school gidelim. Pochinki.
Adam arayalım diyorsun yani.
Aynen. Köprüde de var.
Köprüde adam var hani ezeceğim dur bak şimdi. Lan ezemedim. Ha, arkadaşlar burada falan değildir inşallah.
Şurada da adam var. Denizde.
Tamam düştü. Onun R P G'si varmış mermi. Lan yanlış şeyi aldım herhalde. Ona bir uçan R P G. Of, tam kafasına düştüm ama adamın.
Güzel.
Kafasına bir R P G yemiş. Hadi gidelim.
Şu tarafta biri daha var. Geliyor bot herhalde.
Nerede lan?
Arabayı al da gel gel bu tarafta.
Tamam. Botsa öldür. Niye bu kadar çok bot çıktı ki?
Sağlık çantası var da alamıyorum ya. Çantam dolu.
Alırım ben. Aldım tamam. Bas. Leş kaç? Bu arada.
beş.
Bende de beş leş var. on leş güzel. Alana gidelim.
Ben bir Rozhok geçeyim veya Rozhok Tepe. School.
Aynen bir geç oradan adam. Aa o şeyde şey patlamış.
Araba patlamış.
Uaz galiba o.
Adam var mı?
Aha duvarda duvarda. Bak dur, R P G atıyor.
Gördüm, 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 gördüm. Soldan çıkacak büyük ihtimalle.
Öldü lan.
Güzel.
Adamın neresine attım ta R P G'yi, öldü adam. Gel gidelim lütfen.
Şurada da biri vardı.
O uçak var, uçak. Helikopter var pardon. Şöyle bir gitmedi be.
Değmez ki. E, School da dolu.
Dolu mu?
Öldü.
Güzel. Gel gel.
Şurada da biri vardı, öldürdün mü? Yakında.
Öldü işte o. O öldü.
Tamam gidelim hadi.
Şu şuradaki loot onun. Onun. O.
Helikopter geldi. Sık sık sık.
H S yedi adam.
R P G fırlatabilirsin. Geliyor.
Abi R P G yedi o adam ya. R P G diyorum. Headshot yedi pardon.
Patlayacak. Atladılar ya, atladılar.
İndiler ya. Atladılar mı? Canlar bayağı az bu arada adamların.
Hı hı.
Başlayalım mı?
Olur.
Bas. Çok diplerine girme. Bir başka Tokyo'ya geçelim.
Tamam.
Adam arabanın orada. R P G'si var bu arada. Onu söyleyeyim pardon.
Cam basıyorum, dikkat et.
Arkadaşları vardır büyük. Aa bak varmış. Ne?
Dur.
Beni nasıl bayılttı?
Acil cam bas, alana gitmemiz gerek.
Aynen.
Dikkat et.
O değildir hep. Bizim arabayı yemesin bunlar.
Yok ya, yiyemez.
O araban patladı, patlayacak yalnız.
Mermi almam gerek.
Duman çıkıyor arabadan.
on kişi kaldı.
Aa gel gel gel. Alan şu tarafta zaten. O adama gözükmeyecek.
Şu loot'a baksam.
Gel gel, yok yok. Adam var gel. Bir şey olmaz gel. Çabuk gel.
Arabayı salmamız gerek ama.
Öyle yapacağız. Dur alana gidelim çok seri. Şu an her şeyi alalım. Kit ihtiyacım var mı? Yine de aldım. beş tane var.
M yirmi dört var burada, alacaksa.
Oo, alayım ben onu. Güzel oldu.
Yakınlarda adam olabilir, dikkat et. Aa, araç tamir seti.
O taraftan
Arabayı tamir edelim mi?
olur. Da adamlar gelecek. Şu eve geçelim. Arabayı da al da bu eve gel.
Alayım arabayı. Araba inşallah ucu evin önünde kalmamıştır. Diyecektim ki kalmış. Çıkmayabilir bu. Çıkmaz bu buradan.
Gel ya, boş ver.
O adam buraya gelecekti ama niye gelmedi? Oo, alana bak.
Bir fikrim yok.
Gel gel gel. Şurada buggy vardı ha. Orada buggy var. Ben buggy'yi alıp geleyim. Arka tarafta. Bir enerji keyfisi yapalım.
yedi kişi kaldı. altı.
dört kişi kaldı işte.
Almış olabilirler.
A V M var.
Alayım mı?
Alacaksın mı?
Sen alsın.
Ağacı bir an atlarken adam zannettim ha. Aynı adam gibi duruyor. Bu nerede bu adamlar ya? Aa, işaret fişeği attılar. Dağdan fişek attılar. Stalber'e yakın.
Gel gidelim. Toros'u alayım da geliyorum.
Al gel. Fişek basalım bir. Bas. Aynen. Lastikler çok güzel bu arada.
Az uzaktan keselim. Zaten A V M'miz.
Tam yukarı çık, arkalarına geçelim. Tam yukarı çık, arkalarına geçelim.
Tamam.
O biraz sağ yap, biraz sağ yap. Adamlar dümdüz gidiyor şu anda. Biraz hafif sol yap. Hı. Sol yap. Aa, şu tepede dur. Taş bak, taş var ya şurada, dur. Taşta dur aha burada. Şuraya araba saklamışlar.
Helikoptere bindi.
Galiba bizi gördü.
Bayıldı. Dikkat et.
Abi adam ben öldürdüm. Adam beni R P G attı. Bana R P G attı ya.
Neyse son bir zaten. M K var dropta.
Gerek yok M K'ya be.
M iki yüz kırk dokuz severim.
Buradan yukarı şöyle mi çıkılıyordu ya? Buradan yukarı nasıl çıkılıyordu? Bu arada.
Çıkılmıyor oradan.
Adamlar. Allah Allah. Son bir kişi acaba nerede?
Burada M yüz otuz dört var.
Gerek yok anne dörde şu anda.
Kar doksan sekiz var.
Gel arabayla gezelim, adam illaki sıkacak.
Bunun benzini yok. Toros'a binelim. Toros'a binelim. Toros'a, bunun benzini yok.
Tam Toros'un yanına bu, bununla gideydik keşke.
Yüksek ihtimal o sona kalan benim aşağıda gördüğüm bagilidir.
Hı. Bas bakalım. Gezelim, illaki adam sıkacak yani.
Aynen.
Aşağı göremiyoruz yalnız şu anda. Biraz sağa yap. Lan alana niye girdin?
Bir yanlışlıkla oldu.
Buralarda bir yerde ya. İnşallah yılanlamıyordur. Taraflarda.
En iyisi helikopteri alıp gezelim ya.
Aynen.
Adam önümüzde.
Easy. Easy abi. Kolay kolay.
Güzel.
Güzel. Kaç leşimiz var toplam?
yedi bende var.
Bekle sonuçlar.
on altı.
on altı mı var?
Evet.
dokuz leş bende var. yedi leş. Oo, ben bin hasar dokuz leş yapmıştım. Sen yedi hasar bin hasar yapmışsın. Güzel. Bu videonun da sonuna geldik. Güzel bir ağır silah videomuz oldu. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Güle güle, kendinize iyi bakın. Bay bay.